Arkadaşlar merhaba. Konu tarama sınavı sosyal bilgiler dersinin sorularını çözeceğiz. <clears throat> Şimdi birinci soruya baktığımız zaman kalemimizi açalım. Evet. Yukarıdaki karikatür iletişimde aşağıdakilerden hangisi önemi vurgulamaktadır diyor. Karikatüre baktığımız zaman ne diyorlar? Kusan öküz diyor. Diğeri de cevap olarak diyor ki anlayamıyorum. Çok teknik terim var. Burada neyi ortaya koymuşlar arkadaşlar? Anlaşılır bir dil, bir ifadeyi kullanma şeklini ortaya koymuşlar. Bu da Denizli şıkkında olduğu için anlaşılır bir dil kullanmanın önemi. Cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim ikinci soruya. Buna göre Fransız İhtilali ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Sorumuzda buna göre dediği için sadece verilen öncüle bakarak sorumuzu çözmemiz gerektiği burada söyleniyor. Öncülde ne diyor? Fransız İhtilali sonrasında egemenlik hakkını Tanrı'dan aldığı iddia edilen mutlak krallıklar yıkılmaya ve onun yerine demokratik yönetim anlayışı güçlenmeye başlamıştır diyor. Öncüllere baktığımız zaman siyasi yapıyı etkilediği, siyasi yapıyı etkilemiş mi? Evet, etkilemiş. Burada nereden anlıyoruz bunu? Mutlak krallıklar yıkılmış, onun yerine demokratik yönetim anlayışı güçlenmeye başlamıştır diyor. Birinci öncülümüz olacak. <clears throat> İkinci öncüle gelelim. Kralların otoritesi kuvvetlenmemiş. Aksine kralların otoritesi ne olmuş? Zayıflamış. Çünkü demokratik yönetim anlayışı gelmiş. Bu olamaz. Üçüncü öncüle bakalım. Ulusal egemenlik anlayışı yani demokratik yönetim anlayışı aynı şeydir. Bu sebeple cevabımız bir ve üç yani B şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda sorumuz bir coğrafya sorusu. Grafik verilmiş, grafiğe göre bizden bir bilgi istenmektedir. Soruyu okuyalım. Yukarıdaki grafiğe bakıldığında ülkemizde aşağıdakilerden hangisi de sürekli artış yaşandığı söylenebilir diyor. Mavi çizgi nüfusu gösteriyor. Yani burası. Bu aşağıda da yıllar var. Doğum oranı, doğum oranı ile ilgili bir bilgimiz yok. Nüfus artış hızı ile alakalı bir bilgimiz yok. Yaşlı nüfus oranı ile alakalı da bir bilgimiz yok. Burada bizzat nüfus miktarını gösterdiği için cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz. Evet. <clears throat> Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda şemada verilenlerden hangisi keşiflerden biri değildir diyor. on beş ve on altıncı yüzyılda Avrupalıların yeni kıtalar ve yollar bulduğu gelişmelere coğrafi keşifler denir. Coğrafi keşifler özellikle ne için gerçekleşmişti? Osmanlı Devleti Akdeniz limanlarını ele geçirdikten sonra Avrupalı devletler kendilerine yeni ticaret yolları aramaya başlamışlardı. Ümit Burnu'nun bulunması, Hint Deniz Yolu'nun bulunması, Amerika kıtasının e, keşfedilmesi on beş ve on altıncı yüzyıllarda gerçekleşirken biz biliyoruz ki İpek Yolu daha önceki dönemlerde zaten dünyanın en önemli ticaret yollarından biriydi. Bu sebeple cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet. Gelelim beşinci soruya. beşinci soruda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u fethetme nedenleri arasında gösterilemez? Biz biliyoruz ki İstanbul bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiştir. Fethetme sebepleri de tabii ki de e, epeyce fazladır. Hangisi ama diyor fethetme sebebi olamaz. Öncülü okumamıza gerek yok. İstanbul'un çok önemli bir coğrafi konuma sahip olması elbette bu en önemli sebeplerinden bir tanesi zaten. Bizans'ın Osmanlı Devleti ile yakın işbirliği yapması. Bizans Osmanlı Devleti ile yakın işbirliği hiçbir zaman yapmamıştır. Zaten Bizans Osmanlı Devleti fethedene kadar İstanbul'un da hakimiyeti olan bir devletti. Diğer şıkları okumaya gerek yok. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet. Gelelim altıncı soruya. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisinin iyi bir dinleyici özelliği olduğu söylenebilir? Konuyu değiştirmeye çalışmak olamaz. Konuşan kişinin sözünü sık sık kesmek bu ayıplanabilecek bir şey. Konuşan kişiyi uzak bir mesafede beklemek. E, ne yapamayız? Biz karşıda konuşan insanı duyamayız. Arada iletişimsizlik olur. Ara sıra ne anladığını gösterecek dönütler vermek. Tabii ki de ben senin dediklerini anladım. Buna karşılık bunları söylüyorum demek iyi bir dinleyicinin özelliği olduğunu bize ne yapmaktadır? Göstermektedir diyoruz. Gelelim yedinci soruya. yedinci soruda diyor ki Osmanlı Devleti'nin bu durum karşısında aşağıdakilerden hangisini yaptığı söylenebilir? Durum neymiş? on dokuzuncu yüzyılda azınlıkların devlete olan bağlılığı giderek azalmış ve Avrupa devletleri azınlık haklarını bari bahane ederek imparatorluğun iç işlerine karışmaya başlamıştır. Gelelim e, şıklarımıza. A şıkkına bakalım. Azınlık haklarını genişletmek. İlk olarak Tanzimat Fermanı, ikinci olarak Islahat Fermanı ile Osmanlı Devleti ne yapmak durumunda kalmıştır? Gayrimüslim yani azınlıklara daha fazla haklar vermek durumunda kalmıştır. Bu sebeple cevabımız A şıkkı olacaktır. Yedinci soruya bağlantılı bir sorumuz daha var. Soruda diyor ki Harun öğretmenin sorusuna verilecek doğru cevaplar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Padişah Abdülmecit'in bin sekiz yüz elli altı yılında yayımladığı Islahat Fermanı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Tanzimat Fermanı'nın devamı niteliğindedir. Tabii ki de bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı, bin sekiz yüz elli altı yılında da Islahat Fermanı imzalanmıştır. Tanzimat Fermanı'nda ilk kez gayrimüslimlere verilen halkla, halk, e, pardon, haklar Islahat Fermanı ile genişletilmiştir. Avrupalı devletlerin isteği doğrultusunda ilan edilmiştir. Tabii ki de onların baskısı neticesinde ilan edilmiştir. Bu da olur.
Azınlık haklarının daha fazla genişlemesini, genişlemesini öngören madde içerir. Bu da zaten diğer şıklarla bağlantılı. Gayrimüslim vatandaşın Osmanlı'ya olan sadakatleri artmamış, aksine giderek azalmıştır diyeceğiz. Gelelim dokuzuncu soruya. Bu bilgi <clears throat> divan üyelerinden hangisine ait olabilir diyor. E, fermanlara padişahın tuğrasını çeker, yazışmaları yapardı. Ayrıca fethedilen toprakların tahrir defterlerine kaydedilmesi ve dirliklerin dağıtılması işlerini yürütürdü. Bu tabii ki de Osmanlı Devleti'nde kimin işiydi? Nişancının işiydi diyoruz. Sadrazam padişahtan sonraki en yetkili kişi, Kaptan Derya günümüzün e, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Defterdar ise Osmanlı Maliyesi'nden sorumlu neydi? Devlet adamı idi. Gelelim onuncu soruya. Verilen şemada soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Gülhane Hattı Hümayunu olarak da bilinir dediği için Tanzimat Fermanı Gülhane Parkı'nda ilan edildiğinden dolayı diğer ismi Gülhane Hattı Hümayunu'dur. Bu sebeple diğerlerini okumaya bile gerek yok. Cevabımız D şıkkı olacaktır. on birinci sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden <clears throat> hangisi bu sorumluluklar arasında gösterilemez? Bu sorumluluklar neymiş ona bakalım. İnternet çağımızın en fazla kullanılan iletişim aracıdır. Cep telefonlarından internete erişim sağlanabilmesi ve küçük yaş grupları tarafından da kullanılıyor olması internet aracılığı ile yayın yapanlara bazı sorumluluklar yüklemektedir. Bilgi vermek, eğitmek, toplumu ayrıştırmak, Türkçeyi düzgün kullanmak, tarafsız davranmak, tabii ki de toplumu ayrıştırmak hiçbir zaman hiçbir yöntemle iyi bir şey değildir. Gelelim on ikinci sorumuza. Divan-ı Hümayun görevlilerinin günümüzdeki karşılıkları yukarıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Diyor. Ee, Sadrazam günümüzün başbakanı, Defterdar Maliye Bakanı, Vezirler Devlet Bakanı, ancak ve ancak e, Nişancı Milli Eğitim Bakanı değil, Milli Eğitim Bakanı nedir? Maarif Bakanı olmalıdır. Evet. Gelelim on üçüncü sorumuza. Yukarıda <clears throat> verilenlerden hangileri Türk kültürünün Avrupa'yı etkilediğinin göstergesidir diyor. Bakalım Türk kili ve e, Türk halı ve kilimlerinin yaygınlaşması, Türk kıyafetlerine olan ilginin artması, Türk kahvesi ve lokumunun ilgi görmesi. Bunların üçü de bize neyi göstermektedir? Avrupa'yı etkilediğini göstermektedir. Gelelim on dördüncü soruya.
Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedeni olarak gösterilebilir? Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyıldan itibaren maaşlı asker ve memur sayısında artış yaşanmıştır diyor. Bakalım tımar sisteminin bozulması, merkez otoritenin güçlenmesi, ülke içerisinde isyanların sıklaşması, fetih politikasının terk edilmesi. Burada baktığımızda tımar sisteminin bozulması bize asker ve memur sayısında artış yaşandığını göstermektedir. Çünkü tımar sistemini, tımar sisteminin en önemli özelliği neydi? Devlet hazinesinden para çıkmadan asker yetiştirilmesi idi. Evet. Nüfus artışının yukarıda verilen sonuçlarından hangisi ekonomiyle ilgili değildir diyor. Askeri gücü görüyoruz direkt olarak askeri gücün artması ya da azalması ekonomiyle alakası değil, e, askeri yapıyla alakalıdır diyoruz. Evet. Gelelim on altıncı soruya. Yukarıda verilen gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin Akdeniz ticaretini canlandırma amacına yönelik çalışmalar arasındadır? Sokollu Mehmet Paşa'nın Süveyş Kanalı'nı aşmak istemesi, elbette Süveyş Kanalı Akdeniz'de bulunmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransızlara kapitülasyonlar vermesi, bunun Akdeniz'le bir ilgisi yok. Ee, Avrupa devletlerle Osmanlı Devleti arasındaki bir işbirliğine dayanan bir durumdur. Bu olamaz. Bu sebeple Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'daki Rumlara din ve mezhep özgürlüğünü vermesi de e, yine Akdeniz ticaretini canlandırma ile ilgili değildir. Burada e, atladığımız bir nokta olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman Fransızlara kapitülasyon vermesinin sebebi Akdeniz'de Venedik ve Cenevizlerin bulunmasından dolayı e, iki ülkeyi, hatta üç ülkeyi karşı karşıya getirmek sebebiyle Fransızlara kapitülasyonlar vermiştir. Bu cevap, bu sebeple cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz. Evet. Gelelim on yedinci soruya. on yedinci soruda buna göre ikinci Kosova Savaşı, Savaşı için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir diyor. Ee, İkinci Kosova Savaşı ile ilgili bilgimize baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin kapılarına dayanmaları üzerine Haçlı seferlerine başlayan Balkan Devletleri Türkleri uzaklaştırmak için birkaç denemede bulunmuşlardır. Ancak İkinci Kosova Savaşı'nın ardından bu girişimlerden vazgeçerek savunmaya çekilmişlerdir diyoruz. Osmanlı Devleti İkinci Kosova Savaşı ile birlikte artık kendisini savunur vaziyetten çıkarak ne yapmaya başlamıştır? Fetihlerini arttırmaya başlamıştır. Ve İkinci Kosova Savaşı'nın diğer bir özelliği de artık Türklerin Balkanlardan atılamayacağı bu savaş ile kesinleşmiştir. Bu da baktığımızda B şıkkında olduğundan dolayı doğru cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz. Evet.
Gelelim on sekizinci sorumuza. Coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da aşağıdaki sosyal sınıflardan hangisinin etkinliği artmıştır? Tabii ki de ne olmuştur? Burjuvalar bu dönemden itibaren Avrupa'da zenginleşen sınıf olmuştur diyoruz. Evet. Gelelim on dokuzuncu soruya. Buna göre dediği için direkt olarak öncülleri okuyacağız. Osmanlıoğulları Beyliği zayıf Bizans e, sınırında kurulduğundan bu yönde fetih yapabilmiştir. Moğolları uzak bir bölgede kurulduğundan Moğol baskısından kaçan Türkmenlerin sığınak noktası olmuştur diyoruz. E, hangi söylenebilir diyor. Osmanlı Beyliği Moğollara vergi ödemiştir. Böyle bir durum söz konusu olmamıştır. Kurulduğu yer Osmanlılara avantaj sağlamıştır. Elbette e, zayıf Bizans İmparatorluğu'nun hemen yanında uç beyliği olarak kurulması Osmanlı Devleti'ne büyük avantajlar sağlamıştır diyoruz. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Gelelim yirminci sorumuza. Verilen şemadaki göç kavramının karşısına aşağıdaki haklardan hangisi yazılmalıdır diyor. A şıkkına baktığımız zaman vücut bütünlüğü yazılamaz. Yerleşme ve seyahat. Göç nedir? Aynı zamanda bir yere yerleşme ve seyahat etmektir. Bu, bu sebeple cevabımız B şıkkı olacaktır. Gelelim yirmi birinci soruya. yirmi birinci soruda diyor ki şemada verilen isimlerin aşağıdakilerden hangisine katkı sağladıkları ne olamaz, söylenemez diyor. Bilim ve teknolojinin gelişmesine elbette bu insanlar e, bilim insanları olduğu için bilim ve teknolojinin gelişmesine katkı sağlamışlardır. Devletler arası rekabetin sona ermesine, e, bu kişilerin işi bilim olduğu için devletler arası rekabetle ya da siyasetle bir ilgileri olmadığından dolayı cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim yirmi ikinci soruya. yirmi ikinci soruya baktığımızda bu eşleşmelerden hangisinin hatalı olduğu söylenebilir diyor. Bir coğrafya sorusu. Aşağıda ülkemizde seyrek nüfus alanlardan bazıları ve bunların nedenleri eşleştirilmiştir. Genellikle bunlar harita üzerinde de gösterilir. Bu şekilde de sorulur. Ardahan iklim demiş. Menteşe çevresi dağlık, Taşeli platosu karstik arazi, Tuz Gölü çevresi ana yollara uzak bir bölge değil. Ama yerleşimi müsait olmadığından dolayı e, Tuz Gölü çevresine çok fazla ne yoktur? İnsan yoktur. Yani nüfus yerleşmemiştir. Bu sebeple cevabımız D şıkkı olacaktır. Gelelim yirmi üçüncü soruya. Türkiye'de son yıllarda yapılan nüfus sayımlarının sonunda aşağıdakilerden hangisinin arttığı bilgisine ulaşılabilir diyor. Nüfus sayımları ülkelerin sahip oldukları nüfus özelliklerini tespit etmek için yaptıkları çalışmalardır. Doğum oranının, e, kırsal nüfus oranının, tarımda çalışan nüfus oranının biz ne yapamayız? Nüfus sayımı yaparak bilemeyiz bunu. Bunun için ayrı bir istatistik tutmamız gerekiyor ama nüfus yoğunluğunu hangi ilde, hangi bölgede, hangi civarda ne kadar nüfusun olduğunu sayım yaparak bilebiliriz. <clears throat> Gelelim yirmi dördüncü sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisinin doğal nüfus artış oranını yükseltmesi beklenebilir diyor. Nüfusun doğumlarla artmasına doğal nüfus artışı denir. Kadınların iş hayatına yer alması, iş gücüne duyulan ihtiyacın artması, çekirdek aile yapısının yaygınlaşması, eğitim ve kentleşme oranının yükselmesi diyor. Buraya baktığımızda iş gücüne duyulan ihtiyacın artması ne yapar? Doğal nüfus artış oranını da arttırır diyoruz. Evet. Gelelim yirmi beşinci soruya. Verilenlerden hangisi bu araçlar arasında gösterilemez? Yazıyı icat eden insanoğlu yazmak için tarih boyunca değişik araçlar kullanmışlardır diyor. Kil tablet, hayvan derisi, bitki yaprakları, su kaynakları dediği için kil tablet, hayvan derisi ve bitki yapraklarını biz insanoğlunun kullandığını biliyoruz. İnsanoğlu neyi kullanmamıştır? Su kaynaklarını üzerine, suyun üzerine yazı yazamayacağı için cevabımız A şıkkı olacaktır diyoruz. Evet. Gelelim yirmi altıncı sorumuza. Yukarıda verilen karikatür bu araçların aşağıdakilerden hangisi ee, üzerindeki etkisini konu almaktadır diyor. Günümüzde birçok anne baba çocuğunun bilgisayar, telefon gibi cihazlara olan bağlılığından şikayet etmektedir diyor. Yukarıda verilen karikatür bu araçların aşağıdakilerden hangisi üzerindeki etkisini konu almaktadır diyor. Sosyal ilişkilerin zayıflaması, zaman kaybına neden olması, zararlı alışkanlıkları özendirmesi, özel hayata zarar verir hale gelmesi. Tabii ki de aile ile e, çocuğun arasında bir sosyal iletişime e, sebep olduğu için, iletişimsizliğe sebep olduğu için sosyal ilişkilerin zayıflatılması noktasında bir zararı olduğunu ne yapmıştır? Bu soruda işlemişlerdir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet. Gelelim yirmi yedinci sorumuza. Bu savaş aşağıdakilerden hangisiyle yapılmıştır? Osmanlı Devleti ilk deniz savaşını bin dört yüz on altı yılında yapmıştır. Burada direkt olarak Venedikleri işaretleyeceğiz, işaretleyeceğiz. Çünkü o dönemde denizlerin hakimi Venedik ve Cenevizliler idi. Gelelim yirmi sekizinci sorumuza. Hangisi diyor coğrafi keşifler keşiflerin sonuçları arasında yer almaz diyor. Baktığımızda coğrafi keşifler ile ne olmamıştır? İpek ve baharat yollarının önemi artmamıştır. Çünkü zaten İpek ve baharat yolları Osmanlı Devleti'nin denetimi altına geçtiği için, hakimiyeti altına geçtiği için Avrupalı devletler coğrafi keşifleri gerçekleştirmişler ve böylece farklı yollar buldukları için ne olmuştur? İpek ve baharat yollarında önemi tersine kaybolmuştur diyoruz. Gelelim yirmi dokuzuncu soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ben diline örnek olamaz diyor.
Arkan ben dili ne demek? Daha bencil olmayan, karşıdaki kişiyi de düşünür vaziyette konuşmaktır. Şimdi şıklara baktığımızda arkamdan sürekli eşyalarını topluyor olmak beni yoruyor. Düzenli çalışma alışkanlığı edinme, edinmemiş olmak beni okul başarın konusunda endişelendiriyor. Geç kalacağını haber vermediğin için boş yere bekleyip zaman kaybettim. Sürekli kendi isteklerine göre hareket ediyorsun. Burada cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim son sorumuza. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diyor. Osmanlı ordusunun en kalabalık bölümü olan eyalet askerleri tımar yani dirlik sistemine bağlı olarak oluşturulan orduydu. A şıkkına bakalım, ordunun toprak yönetimiyle ilişkili olduğu. Tabii ki de cevabımız burada çıkmaktadır. Ee, Osmanlı'nın eyalet ordusu, Osmanlı ordusu daha doğrusu ikiye ayrılmaktaydı. E, merkez ve eyalet olmak üzere eyalet ordusu ise e, dirlik sistemine bağlı olarak oluşturulan bir ordu olduğundan dolayı cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet.